Kaç yıldır birliktesiniz?
Dört sene birlikteydik. Üç sene önce ayrıldık. Bu sene tekrar başladık.
Düzelteyim, ayrılmadık. Ceylan beni terk etti. Üstelik evlenmemize iki gün kala.
Ne oldu da terk etti sizce?
Tabii ki ailemle yaşamak istemediği için.
Onun öyle olmadığını çok iyi biliyorsun. Ailenle yaşamak, senle yaşamaktan çok daha kolay, inan bana.
Ablamı gördüğünde öyle demiyordun.
O meseleyi konuşup halletmiştik ha. Ne olursa olsun bana saygı duyduğun sürece deneyeceğim demiştim.
Bırak Ceylan Allah aşkına, bunların hepsi kafayı yemiş, kaçayım kurtarayım kendimi demedin sanki. Biz de bunu anlamadık.
Ceylan Hanım sizce ürküp kaçtı öyle mi?
<laughs> Ürkmek biraz naif kalabilir. Bayağı topuklarına vura vura kaçtı diyebiliriz. İsterseniz kendisi anlatsın. Ben yalan söylüyorumdur belki.
Siz kendiniz açıklamak ister misiniz Ceylan Hanım?
Evet Ceylan Hanım. Beni hayatınızdan nasıl şutladığınızı anlatmak ister misiniz?
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar suçlayıcı bir dil kullanıyor. Nasıl da manipülatif.
Ben sadece kendi tarafımdan olanı anlatıyorum.
Ceylan Hanım, ilişkiyi neden sonlandırdığınızı anlatıyordunuz.
Bak bak bak. Nasıl da yalakalık yapıyor Ceylan'a. Bunlar kesin önden anlaşmış, ben sana diyeyim.
Son yaptığı şey canımı çok acıtmıştı. Yani onun artık geri dönüşü yoktu. Eğer geri dönseydim kendime olan saygımı kaybedecektim.
Onun yerine bana olan saygını kaybetmeyi tercih ettin.
Hangi olayda?
Bu da magazin peşinde ha. Ortalığı kızıştırmaya çalışıyor. Ceylan'ı gözüne kestirdi galiba.
Her ne olduysa sizi epey sarsmış. Bununla ilgili konuşmak ister misiniz?
Tabii bir o sarsıldı çünkü. Evlenmemize iki gün kala elinde davetiyeyle öyle kalan ben hiç sarsılmadım. Niye sarsılayım canım? Benim duygularım yok ki zaten.
Acılarımızı mı yarıştıracağız şimdi ha? Hangimiz daha çok sarsıldı diye.
O sergi senin, bu sergi benim gezerken eminim senin acın, sarsıntın daha uzun sürmüştür.
Ya sen bana demedin mi? Bundan sonra işine karışmayacağım. Kıskançlıklarımla seni boğmayacağım. Bunaltmayacağım. Sana güvenmeyi öğreneceğim demedin mi sen bana?
Size vaat edilenler karşılanmadı.
Evet.
Ve bunun devam etmesinden korktunuz.
Buyurun. Size bir sarsıntı daha.
Siz bunları anlatırken Han Bey ne hissediyor olabilir sizce?
Zevkten dört köşeyim ya. Nasıl hissedeceğim? Sürekli sarsılıp duran o zaten.
Hala sarsıntı diyor. Gerçekten delireceğim ya.
Ya sen evlendin be, evlendin. Benim üstüme gittin. Aşık oldun, evlendin sen. Ben hiç kimseyi alamadım hayatıma. Devam da edemedim, kaldım öyle. Benim acılarımı küçümseyemezsin.
Ben senden daha şanslıydım yani. Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Hayır, öyle düşünmüyorum.
Ceylan haklı doktor bey. Ben ondan sonra birini sevdim. Beni hayata döndüren birini. Evlendik. Hatta neredeyse çocuğumuz olacaktı. Ama maalesef öldü. Kaybettim onu. Ama eminim Ceylan daha çok sarsılmıştır. O yüzden ben sizi baş başa bırakayım. Onun travması daha büyük. Siz onunla ilgilenin. Mutluluklar.
Kusura bakmayın. Han! Han dur bir dakika, konuşmamız lazım. Han!
Konuşmayalım Ceylan. Sen git onunla konuş. Benden daha iyi anlar seni.
Yok artık ya. Doktoru kıskanmış olamazsın değil mi?
Yapmışımdır. Manyağın tekiyim ya ben. Umutsuz vakayım zaten. Kesin onu da yapmışımdır. Git sor, akıl versin sana. Nasıl terk edebilirim de.
Ya sen niye bu kadar öfke nefret dolusun bana ya? Ben sana ne yaptım, ne yaptım, ben sana ne yaptım?
Bana doğruyu söyle. Benden önce gelip bu adamla konuştun mu? Neden tek sorumlu benmişim gibi sorular sordu? Onay vermeler falan.
Ya aynı soruları ikimize birden sordu. Sen duymazlıktan geldin.
Yok vaat edilenleri yerine getirmemişim. Yok seni sarsmışım. Neden her şeyin sorumlusu benmişim gibi davrandı?
Belki de sadece bunları duymak için geldin ha? Herkes sana düşman ya, herkes senin kötülüğünü istiyor ya.
İyiliğimi istemek bu mu Ceylan? Beni suçlamak mı? Ölen karımın adını sanki sana kazık atmışım gibi ağzına almak mı?
Ben öyle bir şey yapmadım Han.
Yaptın. Kendine acımaktan vazgeç artık. Acının kralını ben yaşadım. Hala da hayata tutunmaya çalışıyorum. Bana kazık atan, beni terk eden bir kadına tekrar güvenmeye çalışıyorum ben. Ama sen, sana onay lazım. Sana bilimsel bir rapor lazım. Vicdanınız rahat olsun. Terk edebilirsiniz raporu.
Hata etmişim. Faydası yok. Boşa zaman kaybı. Senin de vaktini aldım. Kusura bakma artık.
Olsun, devam edersin belki. Hem indirim de yapar sana. Zaten seni tekrar görmek istediği bakışlarından belliydi.
Bir daha sakın benim karşıma çıkma, tamam mı? Sakın! Senin bu pis fikirlerinle, bu kirli düşüncelerine baş başa bırakıyorum. Sakın! Bak sakın dedim. Sakın! Sakın.
Ceylan.
Sakın dedim Han.
Ceylan tamam özür dilerim. Bak kontrolü kaybettim. Saçmaladım, aç şu kapıyı. Ceylan. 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 Aferin. İşte bu. Yürü be.
Ne var Han, ne? Doymadın mı hakaretlerine, ne istiyorsun?
Ceylan, durdur arabayı bak sakince bir konuşalım. Çok özür dilerim, çok pişmanım. Gel istersen geri dönelim, devam edelim. Gerekirse doktordan da özür dilerim. Hadi ne olur.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Peşimi bırak.
Bırakmayacağım, konuşacağız dedim.
Beni de takip etme, görüyorum seni. Konuşacak hiçbir şeyim de yok.
Ceylan delirtme beni, konuşacağız diyorum. Eşeklik ettim, kabul ediyorum hadi.
Peşimi bırak dedim sana. Sana inandığım her dakika için Allah benim belamı versin inşallah. İstemiyorum seni Han.
Ne dedin sen?
Seni istemiyorum dedim. Sevmeyeceğim bundan sonra. Sen sevilmeyi hak etmiyorsun.
Bak sen kızgın olduğun için böyle söylüyorsun. Böyle düşünüyor olamazsın. Sen bana neler dedin Ceylan? Ceylan dur artık hadi. Ceylan dur artık. Ceylan dur. Ceylan! Ceylan dur! Ceylan dur! Ceylan!
Ceylan. İnci. Bu sefer olmaz. Bu defa değil. Bu sefer olmaz. Ceylan. Ceylan. İyileşeceksin. İyileşeceksin güzelim. Bak buradayım ben. Ceylan. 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 Gitmedin değil mi? Bir şey söyle ne olur hadi. Lütfen bir şey söyle.